Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en teknolojik 10 ülkesini işleyeceğiz.
Tümör var dedi. Sağ, sağ, yani ince bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği yerlerde. İnce bağırsakla kalın bağırsağın birleştiği yerde tümör var dedi. Ondan sonra şeyde çıkmadı. Orada çıkmayınca dedim ki muhtemelen dedim, acaba şeyde mi acaba? Çok nadir ince bağırsakta falan olabilir. Yani kolonoskopide çıkmayınca çok nadir. Hatta iyimser kendi önce iyimser ihtimalle de orada bir divertikül falan vardır.
Bir dakika dostlar. Tamam. Dünyanın en teknolojik 10 ülkesi. Birinci sırada Rusya var. Dünyanın en büyük ülkesi yüz ölçümü bakımından ve Soğuk Savaş döneminde ABD ile sıkı bir yarış içerisindeydi. Eski Sovyet süper gücü bugün uzay teknolojisinde dünya lideri olmayı sürdürüyor. Rusya dünya çapında askeri alanda uçak, nakliye, üretim, ekipman ihraç eden küresel bir güce sahip. İkinci sırada, ya bu birinci sıra Rusya'ydı. İkinci sırada Almanya var. Almanya teknolojik otomobil üretiminde Einstein'ın görelilik kuramına dayandığını düşünüyorsanız tekrar düşünmelisiniz. Avrupa'nın bir numaralı ekonomik mühendislik, altyapı, bilimsel araştırma, ilaç ve askeri teknolojide küresel bir lider oldu. Özel sektörde yaşanan gelişmeler yanında aynı zamanda Alman hükümeti araştırma yürüten üniversiteleri ve hiberlerle desteklemektedir. Hermit Kralı'nın güney komşusu Güney Kore 3. sırada. Son yıllar boyunca yenilikçi kreasyonlar için fikir ve bilgi birikimine sahip bir küresel düşünce kuruluşu haline geldi. Parlak ve modern bir metropol olan Seul ülkenin en büyük şehridir. Ve en yeni ev şirketlerine sahipliği yapmaktadır. 4. Kanada. Bu seyrek nüfuslu ülke BlackBerry, Hootsuite Media, Spotify gibi teknolojik devlerin doğduğu ülkedir. Ottawa merkezi e-ticaret sağlayıcısı 2,5 milyar dolardan fazla değer aldı. 2015 yılında ve yalnızca 2015 yılında halka açıldı. 5. ülkede Singapur var. Singapur bu şey büyük ülke çoğunlukla fahiş gayrimenkul güçlü ticaret sektöründe, teknolojinin sektöründe çok fazla etkiye sahip olduğu biliniyor. Singapur düzenlenen endüstride yenilikçi konuda birinci sınıf bir örnek. 6. sırada Çin var. Çin bu geniş ve kalabalık ülkede dünyanın en kalabalık ülkesi biliyorsunuz. Bilim ve teknolojide dünyaya liderlik eden uzunluklu soluklu bir tarihe sahiptir. Basım makinesinden barut, kağıt, Kartograf, sonra kalem, silgi, her şey Çin üretiyor neredeyse ve Çin ihracat ediyor. İhracat ediyor. 7. sırada 1980'lerinden bu yana yeni bir Çin değişimi ortaya çıktı bu arada arkadaşlar. 7. sırada İsrail'ler NASDAQ borsasında listelenen daha fazla teknolojik sitelere sahip ABD'nin yanı sıra dünyadaki diğer ülkelerden biri olan İsrail dünyayı askeri, sivil sürücüleri, uyduları, tıp, kendini sürme teknolojisi ve daha çok fütüristik teknolojik birçok teknolojik alanda ilerliyor. Waze Google tarafından devralınan önemli bir İsrail girişimin başına girdi. 8. Sırada Hindistan var. Hindistan başka bir Silikon Vadisi Bangalore ve Hindistan'da bulunuyor. Dünyanın ikinci büyük nüfusu ve artan dünyanın ikinci en fazla nüfusa sahip ülkesi ve artan iddialı mevzularıyla Hindistan ikinci sırada yer aldı. Ve ikinci sıra diyorum ya. 8. sırada yer aldı. BT muhasebe ve müşteri hizmetlerinde dış kaynak kullanımı alanında dünyanın önde gelen hedefi haline sinek var arkadaşlar. Hindistan mobil uygulama, e-ticaret ve iş çözümlerinde artık lider konumdadır. 9. Asya. Bu Doğu Asya santrali nükleer teknolojik, robotik, eğlence, fotoğrafçılık, ulaşımda dünyanın lideridir. Ayrıca Japonya'da Toyota, Sony, Mitsubishi, Canon gibi büyük, Nintendo gibi büyük şirketler aynı oyun, araba, robot her şeyi üretimli ve her şey olarak sergileyebilirdir. Dünyanın en büyük ve 10. sırada Amerika var. Dünyanın en büyük ekonomisine sahip ülke ve icatlarda büyük bir çıkışa sahip. Ama arkadaşlar dünyanın en zeki ülkesi olarak Amerika'yı gösterirler. Ama Amerika, Almanya, Türkiye gibi şeylerden bilim insanı çalıyor arkadaşlar. Normalde Türkiye bence Almanya'dan daha zeki olabilir arkadaşlar. Özellikle Atatürk denilen adam bence Washington denilen adamlar çok büyük bir adam. ABD genel olarak GPS olarak bilinen global kullanımlarda sistemleridir. ABD askeri tarımıdır ve ABD galiba dünyanın en güçlü askeri yapısına da sahipti. Evet. Apple, Facebook, Google, Instagram, Francisco Bay Area fazla fazla şey yapan ülkelerdir. Arkadaşlar ben bugün videoyu sonlandırıyorum. Emre Okyay'dan bugün aynı Brawl Stars videosu gelecek. Arkadaşlar hepinize buradan bay bay diyorum. Bir sonraki videoya kadar huzurlar ve mutlulukla kalın.